Buradan böyle çıktılar. Aha, buradan böyle çıktılar.
Burada.
Şöyle yukarı çekelim.
Bir,
<laughs>
5 lira, 5 lira.
5 lira marul mu? Yok, almayacağım ben de şimdi daha sonra alacağım.
Soğan da var 15.
O da aynı. Çok ucuz. Çok ucuz 5 lira gerçekten.
Lahana 15.
15 mi lahanalar?
Trabzon lahanası ne kadar güzel.
Evet şey. Kara lahana.
Dolması çok güzel oluyor vallahi.
Ha.
Ben Trabzon.
Yok biliyor öyle mi? <laughs> Çok güzel görünüyor. Kolay gelsin. Aa, neler var burada, yeşillikler, maydanoz. Şunlar bezelyeler. Burada köy peyniri var. Köylü pazarı çok güzel. Her türlü şeyler var burada. Yeşillikler var. Şu ot, kaza yağı denen bir ot. Güzel bir pazar. İnternet nasıl bilmiyorum ama kazayaklar gelmiş. Şunlar otlar böyle değişik. Bunlar çok faydalı ve sağlıklı bir ot. Şunlar karabakla bezelye var. Bu da köy yumurtası. Köyden gelen organik ürünler. Karabaklalar çıkmış. Sonra tabii köyden gelen organik her şey var burada. Değişik otlar, yeşillikler. Şöyle. Burası köylü pazarı. Çok güzel şeyler var. Burada köylerden gelen her türlü yiyecekler var.
Bunlar süt. Köyden gelen tereyağı. Tereyağlar, sütler.
Gel ablam gel.
Burası. Ah.
Bezelye vereyim sana.
Bezelye. Bezelyeler. Bak taze bezelyeler çıkmış burada.
Bezelye de vereyim sana. Bak böyle bak marullarım.
Organik köy yumurtası varmış burada.
He he.
YouTube'dan canlı yayın yapıyorum da ben şu anda. Pazardaki ürünleri başka yerlerdeki kişilere gösteriyorum.
Beni göstermeden asfalttan sakın.
Yok sizi değil, şeyleri göster.
Hiç sevmediğim şey.
Yok daha sonra alacağım, alışveriş yapacağım.
Maydanozum var.
Daha sonra alacağım. Şu anda alışveriş yapmayacağım sonra. Temiz otu. Pazarda çok güzel şeyler var. Hem de sağlıklı bütün yeşillikler var vallahi. Hepsi var. Ne ararsan. Çok güzel. Yemiş. Her şey. Bunlar pazı yaprağı, marullar var. Roka var. Yeşil her şey var. Pazar çok güzel. Şunlar dereotları, maydanoz. Burası köy. Burası köylü pazarı. Şöyle şuradan çekelim şöyle. Şöyle pazarı göstereyim. Burası Sinop Köylü Pazarı. Bugün pazartesi pazarı, bir de perşembe günleri pazar kuruluyor. Bu pazartesi günü kurulan pazar. Burada sadece köylülerin getirdiği ürünler var bu pazarda. Diğer pazarda göstereceğim ben size. Şöyle. Şunlar karabaklar. Bunlar hep köyden gelen ürünler.
Tencereler hep yeni.
Ve hepsi organik köyde bahçelerinde yaptıkları ürünler. Şunlar şeyler. Pekmez. Böyle mantar bakıyoruz ama mantar yok. Şöyle diğer pazara geçelim.
Aşağıda oturursun oturun.
Aşağıdaki pazara getireyim ben sizi.
Şimdi aşağıda bir pazar daha var. Orada sebzeler falan satılıyor. Dışarıdan gelen sebze meyve var orada da. Öbür pazara da bir bakalım. Bunlar şey organik çilek mevsimi geldi tabii şu anda. Çilek ve erikler çıkmış ama erikler biraz küçük tabii.
O diyor 90 lira, bu diyor 80 lira.
Ama çilek mevsimi gelmiş. Burada bunlar şey karadut.
Demek ki bak bak.
Çilekler de buradan çıkan çilekler. Şey video yapıyor, çekiyorum da canlı yayın YouTube'dan. Şey ne olduğunu anlatıyorum. Burada da çilek, o çilekler. Tam çilek cenneti burası şu anda.
Yapıyor bu sporu oğlan. Yapıyor abi. Yapıyor bu oğlan bu sporu.
Bunlar şey dutlar.
Oğlan iyi oğlan.
Çilek, çilek bahçesi gibi olmuş. Kokulu çilek diyor ama biraz organik köyden gelmiş, tarladan çıkmış çilekler.
Yapıyor bu sporu. Pazara
Yok, teşekkür ederim, sağ olun.
Doğal limon. Hatay'dan geldi. Hatay.
Şimdi diğer pazara biraz gezelim. Şimdi burası kıyafet pazarı. Bir de sebze pazarı var aşağıda. Oraya gezeceğim ben. Şimdi oraya gideceğiz. Tabii çilek mevsimi olduğu için her yerde çilekler var. Şu anda en çok, en bol bulunan şey çilek mevsimi. Bakın her yerde çilek var. Giderken alacağız buradan. Şimdi değil. Burası da sebze pazarı. Burası sebzeler var. Daha sabah sabah olduğu için biraz pazar sakin. Şöyle göstereyim ben size sebzeler. Burada tabii her türlü sebze var. Şöyle biraz ben fiyatları da göstereyim size. Patlıcan 25 lira olmuş. Salatalık 20 lira. 9 lira fiyatlar düşmüş bence. Çünkü daha şu anda şey yaza girdiğimiz için artık yaz geliyor. Mevsimi geldiği için sebzelerin artık fiyatları biraz düşmüş. Soğan taze soğan. Soğan yeni çıkmış bu herhalde. Sebzeler. Şöyle biraz Pazarın fiyatları biraz düşmüş. Şu anda her şeyin fiyatı biraz uygun. Şöyle pazar böyle gidiyor. Ben size şu arkadan denizi de göstereceğim. Şimdi arka denizi göstereceğim. Sinop'un arka denizi Karadeniz. Kuzey tarafı burası kuzey, tam kuzey Karadeniz. Tam karşıda Rusya ve Kırım var. Burası şöyle tellerin arkasından da biraz şöyle görünüyor. Şöyle göstereyim ben size. Açık bir yer bulursak daha iyi olacak. Şöyle geçemiyoruz tabii. Şöyle. Geçecek yer var mı? Buradan öbür tarafa geçecek yer olmadığı için şöyle biraz şöyle deniz. Şöyle denizi göstereyim. Sanırım şurada bir yerde bir yer vardı açık. Şöyle. Burası pazar arkası. Sinop'un üç tarafı denizlerle çevrili olduğu için her yerde deniz var. Şu arkadan şuraya geçebiliyoruz.
Eşek değil herhalde.
Şuradan bir yerden geçiyorduk galiba. Şöyle şuradan geçelim.
Kim bu ya?
Şöyle geçecek yer bulup ben size şimdi göstereceğim. Deniz bugün çok sakin ve güzel görünüyor. İşte denize çıktık. Burası Karadeniz.
Martılar yüzüyorlar. Bakın. Pazar yerinin arkası deniz. Çok güzel, tam kayanın üstüne çiçek büyümüş. Seboy çiçeği. Mis gibi de kokuyor. Çok da güzel bir çiçek. Seboy.